Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hey Babes'le birlikteyiz. Sizin rezil anılarınızı okuyacağız. <laughs> O zaman videoyu beğendiyseniz videoya başlayalım arkadaşlar. Şimdi oo, uzun bir tane var.
Ne geliyor?
Okuyorum. Senin memleketle ilgili.
Oo.
Antalya'da bir tane otele gitmiştik. Ve bilirsin beş yıldız otellerde bir sürü Rus olur. Yine sen.
Her zamanki gibi.
<laughs> Ve genellikle Türkçe bilmiyorlar. Neyse kahvaltıya inelim dedim. Çünkü otellerde kahvaltı saatini kaçırmamak lazım. Sıra beklerken hemen yanımda bir çocuk vardı. Ben de Rus zannettim onu.
Beni Rus zannetti dedim ona ciğerim.
Bayağı sesli sesli abi bu Ruslar da çok yakışıklı oluyor ya dedim. Çocuk bir anda gülümsemeye başladı. Türkmüş. Not. Her sarı saçlı olan Rus değildir. Ben rezil oldum, siz olmayın. <laughs> Gerçekten güzel mi? Yakışıklı mı Rus erkekleri? <laughs>
Aşkım ben şöyle söyleyeyim. Yakışıklı benim için direkt mavi göz ve sarışın erkoların hepsi olduğu için bence yakışıklılar bu arada. <laughs> Asla şey değil yani.
Biz ama, biz ama, bizdir mesela.
Aynen. Yakışıklılar ya. Ama onun durumu çok kötüymüş. Çok rezillik. Ben olsam ben de büyük ihtimalle kendimi kötü hissederdim.
Biraz ucundan gördüm, daha rezilleri var.
Aa, ne geliyor şimdi?
Bunu sen oku bakalım.
Bir keresinde halka açık tuvaletteydim. Işık kapalıydı çünkü içerisi aydınlıktı. Sonra bir adam pat diye kapıyı açtı ve annemin arkadaşı çıktı.
Ay çok kötü ya. Benim var ya en çok <laughs>
Bu ne? Çok korkunç bir şey değil mi? Ay rezil. Bu evet bu arada. Bak Rus çocuktan daha kötü çıktı hayatım bu. Özür dilerim ama yani sen çok rezil olmuşsun.
aşkım benim kıyamıyor bir de.
Evet.
<laughs> Benim hayatta en çok korktuğum şeylerden biri tuvaletteyken birinin içeri dalması.
Kapının açılması.
Geçen de Selim bizde. Ben telefona <laughs> dalmışım.
Aynen ha. Kapıyı açmaya çalışıyor diyorum ki yapma ne olur.
Ben böyleyim. Niye açılmıyor bu kapı ya? Niye kilitlenmiş? Hani niye kilitlenmiş olabilir acaba?
Kanka ben içerideyim.
<laughs> Ay diğerine geçelim.
Ne geliyor? Ortaokulda okulun voleybol takımındaydım. Çok iyi, burası çok iyi. Maç için başka bir okula gitmiştik. Maça on dakika kalmıştı ve hepimiz tuvalet sırası bekliyorduk. Ay çok kötü bir şey bu arada. Düşünsene tuvalete giremeden maça çıktığını.
Of.
Rezillik.
Altıma işerdim.
İki tane tuvalet vardı. Birisi de erkek tuvaletiydi zaten. Kızlar erkekler tuvaletine de girmeye başladı. Etrafta da kimse yoktu zaten. Sonra ben de orası boşalınca oraya girdim. Tam tuvaletimi yaptım, rahatladım derken kapı açılmadı. Zorluyorum zorluyorum açılmıyor. Dışarıdakilere sesleniyorum, sesim de gitmiyor tam. Neyse ben bir şekil bağır çağır sesimi duyurdum. Nasıl bir yalıtım yapmışlarsa artık. Sonra bizim beden hocamız ve gittiğimiz okulun bir hocası gelip kapıyı açmıştı. Aşırı utanmıştım. Hoca dedi ki erkekler tuvaletinde ne işin var?
O zamanlarda aşırı utangacım tabii, hiçbir şey diyememiştim.
Ya niye cinsiyetçilik yapıyorsunuz?
Ay.
Ben bunu anlamıyorum. Yani evet erkekler tuvaleti, kızlar tuvaleti ayrılması okey ama hani zor durumda kaldığında ben girerim erkekler tuvaletine.
Aşkım ben de girerim. Düşünsene maça çıkacaksın. Yani nasıl maç edeceksin?
Bir de küçükken şey vardı ya, erkekleri kızlar tuvaletine itmeye çalışırlardı.
<laughs> Nasıl maça gireceksin? Ha. Çok cinsiyetçi geliyor bana da.
Çok anlamsız geliyor.
No.
Ben üzme kendini.
Onaylamıyoruz. O yüzden sen haklısın.
Tam arkandayız.
<laughs> Bu sefer evet.
<laughs> Bu sefer arkandayız. <laughs>
<laughs> Bu sefer aşkım kabul ediyoruz. Arkanızdayız.
Oo. Bir keresinde biz dörtlü date geziyorduk. Sonra kantine gitmiştik. Kızlarla bizim gruptan bir tane kız gidip hoşlandığım çocuğa bu sana aşık dediğinde oğlan güldü. Ben ağlamak için lavaboya gittim. Sonra sınıfa gideceğimde bir baktım hoşlandığım oğlan dibinde, ben de oğlanın yanında ağladığım için altıma işemiştim. Böyle bir son beklemiyordum.
<laughs>
Böyle bir son beklemiyordum. Sen bekliyor muydun Selin?
Hayır. Aşkım altına işemişsin. Üzücü olmuş ya. Kıyamam ben sana.
Ay kıyamam yavrum. Niye ağlayıp tuvalete kaçıyorsun?
Yavrum.
Boş ver. Söylesinler hoşlandın. Evet hoşlanıyorum de ya.
Aynen.
Cesur olmak gerekiyor hayatta.
Aşkım evet. Özellikle erkeklere karşı. Sınıfın ortasında yere düşmüştüm. Sence nasıl bir şey bu? Bak sınıftakiler genelde böyle şeyleri gülüyorlar ya. Gıcık oluyorum.
Evet. Ben de ya.
Abi düşebilirim. Düştüysem kalkarım. Daha ölmedim ya. <laughs>
<laughs> Ben mesela kendim yere düştüğümde kendime daha çok gülüyorum. <laughs>
Bir de bir şey değil mi? Ortamı yumuşatıyor. Ben de düşünce mesela gülüyorum ki hani onlar gülünce üzülmüyor.
Evet. <laughs> Ama gerçekten ya bu zorbalar niye böyleler ya?
<laughs>
Abla hocama aşkım demiştim. Of ya. Seviliyorsun ablam. Ben de sizi çok seviyorum. Sen böyle bir şey yaptın mı?
Hocama aşkım, aşkım demedim aşkım. <laughs> Ama çok aşkım diyorum.
<laughs>
Orası ayrı bir şey, bir şey değil mi? Artık herkese aşkım diyorum ben mesela.
Ama sana çok yakışıyor aşkım kelimesi. Hani böyle iğrelti durmuyor.
Hı hı.
Benim canım demem gibi ben hani.
Aşkım ben evet seviyorum. <laughs> Her şeye, her şeye aşkım diyorum.
Canım, canım, canım.
Siz de mesela benim aşkımsınız. Hepiniz yani. Herkes aşkım benim aslında.
Hepiniz bebeklerimizsiniz.
Aynen öyle.
<laughs>
Seviyoruz sizi.
O zaman e, itiraf ediyorum rezil bir anımı.
İtiraf gelsin hadi hadi.
Üniversitedeyken hocama aşkım demiştim ben de. Ve üniversitedesin abi.
Üniversite daha kötü.
Hani lise, ortaokul tamam ama adam da benim hani çok iyi bir insandı ve aşkım olabilecek bir insandı ama çok hürmet duyuyordum.
<laughs> Sen de.
O an aşkım yaptım. Herkes bir bak dedim hocam özür dilerim falan yaptım. O günden beri hocayla biraz arama şey koydum yanlış anlaşılmamak için.
Düşünsene. Hoca sana direkt şey aşkın olayım diyor. <laughs>
<laughs> Şey demiş hoca da efendim aşkım. <laughs>
Aşkım. İlkokulda süt içme yarışı yaptığım çocuk üstüme kustu. Aman Allah'ım. Bir de süt içme yarışı yapmışsın aşkım.
Of.
Bembeyaz.
Ay.
Şu an ben de kusabilirim. <laughs> Allah'tan süt içmedim. Ben de çocuğun kusmuğunu görüp onun üstüne kusmuştum.
Au! Bayağı samimileşmişler. <laughs>
Aynen. Hoca da bizi dövmüştü. <laughs>
Hiç beklen... Niye bu hikayelerin hep sonu beklenmedik? Hoca sizi nasıl dövebilir ya?
Aynen.
Hayırdır ya? Buradan Milli Eğitim Bakanı Yüksek Öğretim Kurumlarına sesleniyorum. Niye böyle bir şey var?
Tamam kardeşim.
Bu arada benim de ilkokulda hocam benim elime böyle yaptırıp cetvelle vuruyordu.
Abla bizim mahallede küs olduğum bir kız var. O, di- o dışarıdaydı. Ben de diğer arkadaşlarımın yanına gittim. Bisiklet sürüyorduk. Mükemmel aktivite.
Oy, süper.
Ben kıza hava atmaya çalışırken kızın önüne yere yapışmıştım. Ve kız bana gülmüştü. Bu kısım sende aşkım.
Hayır değil. <laughs> Bir hayırdır alabilir miyiz?
Hayır dur.
<laughs> Biz ama.
Aşkım senin gibi yapmaya denedim.
<laughs> Olsun, çok güzel oldu. Benim de böyle bir anım var. Hatta evet göstereyim.
Var mı? Geliyor.
Burada benim bir tane yara izim var. Bu yara izim de aynı böyle mahallede hoşlandığım bir çocuk vardı.
Aman Allah'ım.
Ona hava atayım derken taks diye bir düşmüştüm kırık camların üstüne ve kolum kesilmişti. Hala burada böyle taşıyorum.
Dıdıdıdım. <laughs>
Yani arkadaşlar çok hava yapmaya çalışmayın. yirmi dört yaşına gelseniz de vücudunuzda izler kalabiliyor.
Hala o bisikletin izi var.
<laughs>
Hala o havası, hava, havasızlığın.
Hala o kırmızı bisikletimi hatırlıyorum yani. O bisiklet hala aklımda.
Gitmeyen anılar işte bak bazı şeyler. Özellikle bunlar çok travma yaratıyor.
Evet.
Biri lütfen makine yapsın da unutalım her şeyi.
<laughs> Evet ya.
<laughs> Belirli noktaları silmek istiyorum.
Evet, niye öyle bir şey hala yok? Buradan bilim adam... <laughs> Ben de bugün herkese sesleniyorum.
<laughs>
Herkese sesleniyorum.
Sırada bilim adamları.
<laughs> Size de sesleniyorum. Videoyu izleyenler lütfen videoyu beğenmeyi ve hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve Selin'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Biz de rezil anıları okumaya devam edelim.
Devam edebilelim.
Şimdi biri yazmış ki her yaptığım şey rezil.
Dırıdırım. <laughs> Şey, yalnız değilsin ama bu arada.
<laughs> Ya komik birisin muhtemelen.
Yani hani.
Komik bir kişiliksin.
Evet.
Seni sevdiğimi söylediğim gün herkes benimle dalga geçmişti. Hayırdır diyerek o yüzden çok üzüldüm. Oy kıyamam. Seni bulacağım. Bak esas alıyorum. Senle takipçimle bir gün çekeceğim. Onlar da kuduracaklar.
Kudurtun beraber.
Ya yap yapacağım lan.
Gereksiz bütün kıskançları kudurtun.
Neredeysen geleceğim. Azerbaycan'da mısın? İran'da mısın? Adana'da mısın? Hatay. Yemin ediyorum ki geleceğim ve seninle takipçimle bir gün çekeceğim.
Okul değiştirecektim. Çok büyük bir sıkıntı. Yeni okula başlayınca yeni arkadaşlıklar edinmek. Yazılmaya gittiğimde ortam sessizken aniden okkalı karnım guruldadı. Ay, karın guruldaması. Evet bir şey değil mi? Bu da çok sinir bozucu bir şey.
Evet, osuruk gibi değil mi?
Evet, date'e çıktığında, okulda, toplumda, <laughs> genel olarak her yerde.
Evet. Date'de ya. Diyecek bu kız aç mı ya? Açım. Biz okumuyoruz şu an mesela, bir sürü kişi mesela sevdiğinin yanında, arkadaşının yanında hep osurmuş.
Evet.
Böyle video osuruk kokmasın <laughs> diye, video iyice osuruğa dönmesin diye hepsini koymuyoruz arkadaşlar.
Bu güzel bir şey. Bu moral oluyor.
Ama yalnız değilsiniz osuran kardeşlerim. Bunu bilin. <laughs>
Kesinlikle. Herkesin başına gelmiş. Mükemmel bir şey.
Ay çok güzel bir şey geliyor. Küçükken TikTok videoları çekiyordum. Cemre Solmaz'a özenip ben de ünlü olacağım falan diye düşünüyordum bu videoları çekerken. Ben bu videoları hatırladıkça utanç krizine giriyordum. Yıllar sonra ortaokulda bir arkadaşım videomu görmüş. Gözü çok görmüyor, bakmak için her şeyin dibine giriyor. Ben de yanlış görmüşsündür diye uydurdum. Kaç kez eski hesabımı girmeye çalıştım. En sonunda oldu, hemen sildim. Artık o hesapta videoda yok. <laughs>
Aa, eski videolar.
Eski videolar! Travmalarım tetiklendi. Diyorum ki Selin'in de eski videolarını izlesek mi?
Gerçekten.
<laughs>
Evet. Bir şey diyeyim mi? İzleseniz siz de aynı şekilde. Rezillik, cringe yani. Ben de çok cringe'mişim, onu anladım.
Benim de, benim de cringe'di eski videolarım.
Hala cringe'im aşkım ama.
Ay ben de...
Ve ben hala mesela cringe hissediyorum kendimi ama olsun.
Ama Sude abla ne demiş Sude Belkıs? Cringe olmak mutluluk getirir. Öyle bir şey demişti galiba. Dememişse de demiştir yani.
<laughs> Artık diyor.
<laughs> Yani cringe olmak, biraz cringe olmak mutluluktur arkadaşlar. Bakın cringe olan insanlar ne kadar mutlular, güzel ilişkileri var.
Evet.
Hayattan <laughs> biraz hayattan zevk almak gerekiyor yani.
Şimdi aşkım o bende. <laughs> Kesinlikle. O yüzden hafif cringe olacağız artık. Beni okulda hoşlandığım çocuğun üzerine itmişlerdi. Çocuk çekilince yere yapışmıştı. Bir dakikalık saygı duruşu.
Of. Gerçekten ya, kıyamam sana. Nasıl travmatize olmuştur.
Gerçekten. Aşkım o çocuk da ne kadar kötü bir çocukmuş ya.
Gerçekten insan tutar yani. Wattpad hiç mi okumuyor arkadaşım?
Demek ki okumamış.
İnsan Wattpad okur ya.
<laughs>
Erkekler gidin Wattpad okuyun diyeceğim, Wattpad kapatıldı. Ben Sakarya'ya tatile gitmiştim. Halam ile dedem alışverişe gitmişlerdi. Ben halam ile dedem eve geldiklerinden hemen gazoza koştum. Gazozu açtım ve içmeye başladım. Birden gazoz patladı ve burnumdan <laughs> çıktı. Ve sadece bir iki yudum almıştım ama yarısı gitmişti. Seviliyorsun. Sen de seviliyorsun bir tanem. Senin hiç oldu mu böyle burnundan bir şey geldi mi?
Evet. Yalnız bir şey diyeyim mi? O his de çok kötü. Bir de öyle şey oluyor ya, atıyorum sana işte bir tane kafeye gidiyorsun. O anda yeni geliyor içecek, böyle içmeye çalışırken buradan böyle.
Of çok kötü.
Dırıdırım. Okuldayken tam kızlar tuvaletinden çıkarken arkadaşlarımı güldürmek için yere eğildim. Onlar tuvaletten çıkıyorlardı, ben kapının önündeydim. Ve selam kızlar, kötülerin düşmanı Selena dünyayı boktan kurtarmaya geliyor.
<laughs> Biz ama.
Dedim. Meğersem arkamda erkek müzik hocası varmış. Aman Allah'ım.
Of.
Adam görmezden gelip yanımızdan hızlıca gitti.
Çok utanç.
Gerçekten arkadaşlarımla bu olanı anırırken utanmaz rezillik. Ay aşkım bir şey değil mi? Çok iyisin yalnız ha.
<laughs>
Çok sevdim mizahını. Mizahşör kız. on ikilerden bir çocuğa çarptım ve pardon bacım dedim.
Of.
Rezilliğimi sorgulamayalım.
<laughs>
Ne biliyorsun?
Biz de sizi seviyoruz arkadaşlar. Ama işi şakaya vurmam ve takmamam bence çok tatlı olmuş yani.
Aynen. Aşkım böyle devam. Bir şey diyeyim mi? Hepiniz için diyorum bu arada.
Evet.
Takılın ya. Bir şey oldu mu? Önemli değil. Boş ver. Yokmuş gibi, olmamış gibi davran. Sanki iki saniye önce osurmamışsın gibi.
<laughs> Aynen bak ben mesela e, Covid olduğu zaman ve bir şeyler olduğu zaman dedim ki ya dedim. Düşündüm ben dedim kime rezil olacağım ki? Neden rezil olayım ki dedim ve video çekmeye başladım. Şu an sizlerle birlikteyim. Belki senin de öyle bir kırılma noktan olmuştur. Hani kimden utanayım ki ben?
Aşkım evet ya.
Bir tane daha geldi. Abla ben ortaokuldayken regl olmuştum.
Evet. Reklamlarına girdik mi?
Ve ilk çamaşırım kan olmuştu. Ama yanında bir tane yedek ilk, ilk çamaşırı taşırım. Oo çok iyisin.
Yalnız çok mantıklıymış.
Evet. Kirli olanını çantama koydum. Eve gittiğim zaman çantanın olmadığını fark ettim. Okulda unutmuşum. Müdür yardımcısı da erkek ve babamın yakın arkadaşı bulmuş ve çantayı açmış. Çantanın içinde kitabın kapağında adım soyadım yazıyordu. Bence görmüş. Hayırdır?
<laughs> Şey, bir dakikalık rezillik utanç şeyi anısına saygı.
Regl olmak ayıp bir şey değil ama bu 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 hani o an hani anladın mı, sana ait olduğunu bilmesi, hani
Bunun görünmesi kötü. Evet ya. <laughs> Bir şey diyemiyorum.
on dakikalık sessizlik.
Bir ara arkadaşımla müzik dükkanındaydık. Uzun bir koltuğa oturup gitar deniyordum. Sonra yanımıza iki tane genç çocuk geldi. Of.
Oo.
Neyse sonra yanına çalışan kel gözlüklü adam geldi. Ee, hoş geldiniz gençler dedi. Ben de bize dedi sanıp adama hoş buldum abi dedim. <laughs> Arkamı dönerek abi bana bir saniyeliğine bombastik göz attı. Bombastic side eye.
Adam böyle baktı.
Arkadaşım kanka mal mısın bize değildi o dedi.
Ama niye size hoş geldin demiyor ki? Adamın mallığı, adamın rezilliği.
Yani siz de gelmişsiniz.
Orada iki tane hanımefendi duruyor, gidiyor iki tane erkeği burada hoş geldin diyor. Ya selam kızlar, selamünaleyküm erkek.
Şöyle.
<laughs>
<laughs> Aşkım siz rezil değilsiniz bu arada.
Evet.
Ben bu anıda rezillik görmüyorum.
Ben de görmüyorum hiç bile. Ben de derdim. Ya da biz de reziliz. <laughs>
<laughs> Bizde mi bir sıkıntı var acaba?
Bilmiyorum ki. Ay, küçükken anneannemin buzdolabından su almıştım. Aşağıya indim. Arkadaşlarla voleybol oynuyoruz. Şişeyi çantamdan çıkardım. İçmeye başladım. Arkadaşlarım gülerek içinde böcek var dedi. Çok ayıp. Ben içmeyi bırakıp su şişesine baktım. Anneannemin sülük dolu şişesini almışım. Çok utanmıştım. Arkadaşlarım her akıllarına gelince dalga geçiyorlar. Hayır der. Ama seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum.
Aşkım geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun diye biliyorum sadece.
Evet.
Yani yorum, bazıları o kadar rezil ki yorum yapamıyoruz.
<laughs> Aynen.
O kadar utanç verici ki.
Sakın. Tıkandık aşkım. Aman Allah'ım.
Nutkumuz tutuluyor ya.
Bir şey diyemiyoruz ki. Benim en yakın arkadaşımın sevgilisi vardı. Adı Armut olsun. <laughs>
Allah, yine geldi meyve sepeti. Evet, armut.
Armut'un arkadaşı vardı.
Elma.
Benimle tanıştıracaklardı. Parka gitmiştik ve kaydıran orada oturuyorduk. Ben arkadaşımın yanına çıkarken boyum uzun olduğu için kafamı kaydırağın merdiveninin kısmındaki bir yere vurdum. Ve merdivenin arkasındaki boşluktan bir ayağım geçti. Ve çok komik düşmüştüm.
Aa.
Bir de o yetmezmiş gibi donum yırtılmıştı.
Aa, çok kötü.
Acayip utandım ama tüm bunlara rağmen çocuk beni sevdi ve sevgiliyiz şu an.
Aa, Allah mutlu oldun, hep mutlu oldun.
Wow.
Allah mutlu mesut etsin.
Amin.
Bak bu çocuk seni seviyor. Çocuğu üzme, çocuk da seni üzmesin. Birbirinizi üzmeyin.
Aşkım evet. Çok güzel tanışmamışlar mı?
Çok güzel. Yani çok bir aşk, tam bir Wattpad hikayesi ya.
Evet. Mutlu son, happy end.
Evet, inşallah.
Bak bu çok güzel bir anı. Utanma.
Evet.
Anlat her yerde.
Evet, çok güzel, hiç utanç verici değil. Arkadaşımla bizim evdeydik. Ben de egzersiz yapacağım dedim. Egzersiz yaparken eğilme hareketi vardı. Eğilme hareketini yaparken bir osurdum. Biz gülme krizine girdik. Ben de namaz kılarken osurdum. <laughs> Ben de bir kere namaz kılarken osurmuştum ve Kur'an kursundaydım. Hatta şey böyle arkadaşlarım duymuştu. Dedim ben osurmadım kanka falan <laughs> yapmıştım.
Kanka sen osurdun.
Çok kötüydü. <laughs> Çok kötüydü.
Bak böyle durumlarda inkar. En güzeli.
Evet ben osurmam.
Bence sen osurdun diyeceksin. Direkt karşındakine.
Kanka osurup osurup üstüme atma.
Kanka şimdi osurmadım da.
<laughs> Ama bu osurmayacağım anlamına gelmiyor.
Evet olabilir. Kuzenlerimle sanki çok iyi biliyormuşuz gibi Blackpink dansı yapıyorduk.
<laughs>
Parkta hiç utanmadan bir de herkes bizi izliyordu. Bir tane çocuk da dalga geçmişti.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence bu çok tatlı bir hareket. Keşke ben de çocukluğuma dönsem ve böyle dans yapabilsem parkta.
Evet.
<laughs> Black Deck.
Blackpink dansı mesela. Hani ben yapamıyorum artık.
Evet. Biz biz o zamanlar hepsi grubunun dansını falan yapıyorduk.
Olmuyor.
Biz de yapıyorduk. Bizde de dalga geçiyorlardı.
Evet.
Bu bir sirkülasyon. Kendini sigma sananlar her zaman sizinle dalga geçecekler. Ama sizin hayat enerjinizin, mutluluğunuzun devam etmesi gerekiyor. Hiç dinlememeye çalışıyoruz öyle kötü yorum atanları, dalga geçenleri.
Aşkım evet.
Yoksa mutlu olamayız arkadaşlar. Mutlu olmak için de eğlenmek gerekiyor.
Evet, katılıyorum. Girl power.
Evet.
Bu çok güzeldi. Ben bunu beğendim bu arada.
Ben de beğendim. Hep dans edin.
Edin bol bol.
Altıncı sınıftayken bir çocuğu arkadaşıma benzetip ikimizin arasında olan bir şakayı gülerek söylemiştim. Çocuk bana deli gibi bakmıştı. Of.
Birine benzetme olayı bak.
Evet. Benim ablam küçükken amcamla babamı karıştırıyormuş. Amcama baba baba deyip duruyormuş. <laughs> Ama amcamla babam da aşırı derecede benziyor arkadaşlar.
Ya benziyorlarsa iyi, en azından amcana diyormuş. Abla benim bir komşum var Esra diye. Küçüklüğünden beri beni kıskanıyor. Girl. Bir şey diyeyim mi?
Hmm.
Evet. Bu arada şey.
Komşu kızları biraz öyle.
Kıskançlar.
Öyleli.
Şimdi ben Esra'yı küçükken dövüyordum. Slay. Slay girl.
<laughs>
Bu da gitmiş sanki şimdi ben yapmışım gibi sınıflarına yeni gelen Suriyeli bir kızı <laughs> anlatmış. Kız da geldi. Beni bahçenin ortasında rezil etti. O zamanlar çok utangaçtım ve çok utandım.
Aa.
Ertesi gün kız gel- okula gelmedi. Sonra Esra denen kızdan öğrendim ki daha önce tanıştığım ama sınıfımda olmayan kız Suriyeli kızı tehdit etmiş.
Aa.
Annem de okula gelince zaten benden özür diledi. Bir de üç çeşit çikolata almış.
Aa.
Bir de abla seni çok seviyorum.
Biz de sizi seviyoruz aşkım. Bu ne böyle iç savaş mı çıkmış, ne olmuş?
<laughs>
Okulda ne yapıyorsunuz? Birleşmiş Milletler gibi.
Aşkım. Evet bu arada.
Hmm, Suriyeli yok şey. Ay. Gerçekten size okul hayatınızda çok başarı ve sabır diliyorum. Başarıdan çok artık Türkiye'de sabır ve dirayet diliyorum.
Evet. Aşkım devam. Fighting.
Fighting.
Ay aşkım sen neler yaşadın hayatında. Bir ara reçel sanıp bok yemiştim. Neyse ismimi okur musun diyor.
Okuma demiş.
Pardon.
<laughs> Ben de diyorum ki niye bir insan bok yediğini burada bu kadar insan açıklamak ister?
Bip koyar mısın?
<laughs> Şey neydi adı? Beyazıt Öztürk müsün sen kızım?
Bip.
Neyse <laughs> Aynen yani hani aşkım geçmiş olsun.
<laughs> Burayı biplersin sen. Ben geçmiş olsun. Ben de seni çok seviyorum canım benim. Bir daha dikkat, kokla bir dahakine yemeden önce. Ben o yüzden kendi salaklığıma güvenmiyorum. Yemek yemeden önce koklarım. <laughs> Ne olur ne olmaz.
En mantıklısı.
Hep koklarım. Abla ortaokuldayken herkes sıra olmuştu. Yetişmek için koşarken bahçedeki inek bokuna basmıştım. Sen hiç boku bastın mı?
Bastım.
Ben de bastım. Yani bu rezillikleri hepimiz yaşıyoruz arkadaşlar.
De bastım.
Sadece dile getirilmiyor bence.
Evet, biz şu an konuşan kesimiz sadece bunu.
Evet, rahatlayın o yüzden yani. İlkokuldayken osurduğumu sanıp dersteyken bok yapmıştım. İshalken altına sıçmak.
Aman Allah'ım. Bir de o ilk osuruk geldiği anda yaparken o sıcaklığı hissetmişsin. <laughs> Çok kötü.
Aa! Ayaklarım uyuştu gerçekten.
Şu anda çok kötü.
Bu tayfa çok şey osuruklu.
Evet.
Evet arkadaşlar, sizin rezil, utanç verici anılarınız bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, aynı zamanda Hey Babes'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Selin'e de ayrıca teşekkür ederim bana konuk olduğu için. Hoşçakalın. Öptük. Bay bay.